Evet. Masal, masal. Hadi sen de çık. Bak bak abi geziyor mu içinde? Hadi sen de git. Hayır olsun. Hadi biraz oyna. Emirhan hadi git de kaydı göreyim seni. Ee, yanlardan bir bakalım dur geleceğim şimdi. Buradan geliyorum buradan sen. Sen orada babanın yanında kal. Gel. Gel böyle git. Ay ördeklerden mi kayacaksın sen şimdi? Ne kadar değişikmiş. Vallahi. Bak şuradan çıkacaksın. Şuradan tırmanacaksın. Tırman oradan. Tırman. Hadi tırman hayatım. Oradan şişiriyorlar şişiriyorlar. Orası patlamış. Ee, bantlamışlar. Hadi gel. Ee, şeylerden bantlamışlar. Hadi Emirhancı. Hadi ördekten kayalım. Şişiriyorlar oradan hava yolluyorlar o yüzden. Hadi. Hadi ama hadi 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 hadi. Hadi Tamam hadi. Bin bin bilinebilir. Aşkım çıkabilirsin hadi. E bak oraya tırmanacaksın. Üstüne çık. Çık üstüne. bir şu şeyin üstüne bin. Ne? O borunun üstüne bin oradan geç. Hani bu ev gibi şeyin içi yok mu? Herhalde oradan şu Oradan oradan geçmesin abi. He onu kapatmışlar. Ya, onu kapatmışlar. Ne taraftan oradan mı acaba? Gel hadi bu tarafa gidelim. Gel bir de belki burada vardır belki. Bir de oraya bakalım gel. Hadi. Hayır, hayır. hadi. Tamam. Hoppa. Evet, evet. Hoppa. Masal sen niye bilmiyorsun? Gel oldun, çıkaralım gel. Ne oldu, çıkaralım. He? Ne oldu? Pişmez. Baksana. Bak bak Mickey Mouse var. Ördek var. Onlardan kayacaksın masa. Abi ne güzel bak oynuyor. Ay ne güzel. Bak şatosu var. Hadi gel sen de bin. Hadi bin hadi bin. Verdik mi? E o zaman hadi ama İlmir Han ya oynan? Kaç dakikan var? Tek çocuk mu verdin? <laughs> <laughs> hadi zıpla zıpla zıpla. Tek çocuk ben. mu verdin? İki çocuk vermiş. verdi. Ha, verdim. Verdim. Yani, ha yana o, yana bilmedi o bilmedi diye. O bilmedi. Kayıp ettiniz şimdi ya. İnsan şunlara çıkar bak atlara çıkar. Bak şurada at var ona çık bari. He? Bak bir tane daha çocuk geliyor. Her bak bak şu çıkıyor. mavi olan at değil mi? Köpek mi onu sırtına bin bari? Her bak burada da var Emirhan bak bak şu da var. Şu şu bak bak bana bak bana. Kaydıran yanındaki bak önünde önünde o oh. bak bak önüne bak önüne. Önünde mavi kırmızı bir olan. He? O oh. Gel bakayım gel. Ha, yanındaki yanında arkanda arkanda ona bin ha. Evet o. Hadi bin. Çok yumuşak geliyor ondan şey. Birazcık daha şey olması lazım ya havalı. Çocuklarımız. Emirhan baksana ya. Ne kadar güzel bak. Mickey Mouse var, şey var. Tırman bakalım bir. Emirhan tırman. Hiç, yok. Emirhan'cığım. Bari şuna bin. Hiç oynamayı da bilmiyorsun. Bir şuna bari otur. Gel üstünü <laughs> çıkaralım da tırman daha rahat. Gel çıkaralım ceketini. Bakan Gel. Bayağı. Ya. Ya. Hı, çıkar. Çıkar. Sen de binseydin ne güzel olurdu Tabii ama istemedim. Binmeyecek mi? Canlı? de zaman kaybetmeyin. Ay ne güzel gördük bu. Masmavi birlikte. Bak bak sen zıpladık şu ördek de zıplıyor. Hayır şu arkandaki bak şu büyük olan kaydırak ördek. Ya bak sen zıplıyor zıplıyor da zıplıyor. Aaa sevindi. Aa çok güzelmiş. Ha, tırman bakalım tırmanabilecek misin Emirhan? Koşarak mı, aniden çık bakalım çıkabilecek Hızlı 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 hızlı. Hız, hız, hız. aa sen tırmanmadın ki patlamaz bu çok sağlam bak çok kalın ya sağlam evet. bir kere daha dene bakayım göreyim seni hadi hadi zıplayım hadi zıpla zıpla atla. hoppa yap hop, hadi, otur. hop otur hop otur atlayabilirsin bak. Böyle zıpla zıpla otur. Zıpla zıpla otur. Hadi, çık, değil, değil. <laughs> Hadi çıkalım mı ya? oynasın Evet, da Diğerler çıkmış, çıkmış. Herkes buna biliyor. Bak katılıyor. bir tane kardeş tırmanmış. Sen de tırmanabilirsin aslında. Bak görüyor musun? sor bakalım nereden çıktın diye sor kay bakalım bir görelim Emirhan Bey <laughs> hadi gidiyoruz bizim zaman doldu hadi bay bay yap Emirhan bana gideceğiz aşkım. Gibi. Seninkini de çıkaralım masa. Çıkar bebeğim. bebeğim. Ha. Hadi bakalım. Sen de git abinin arkasından. Koş, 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 koş. <laughs> biraz Gel yok. rahat var ya.